Herkese merhaba. Yeni videoyla daha karşınızdayız. Bu seferki video erkekleri derinden ilgilendiriyor. Konusu mu ne? Erkek saçı neden dökülür? Hazırsanız başlıyoruz. Neden derinden diyorum? Çünkü yapılan araştırmaya göre dünya üzerindeki erkeklerin %75'i saç dökülmesi problemi yaşıyor. Fakat bu saç dökülmesinin sebebi sizce ne? Erkeklerde ne? Bilimsel olarak baktığınızda testosteron hormonunun bir yan etkisi aslında saç dökülmesi. Peki neden oluyor? Neden erkeklerin saçları kadınlardan daha fazla dökülüyor, daha hızlı dökülüyor ve kellik dediğimiz olay erkeklerde neden daha fazla yaşanıyor? Öncelikle bunun bazı sebepleri var. İlk başta genetik miras var. Alıyorsunuz babanızı, amcanızı, dayınızı, dedelerinizi karşınıza ve bakıyorsunuz genetik mirasınız ne durumda. Onlardan aldığınız o miras sizin geleceğinizi etkileyecek. Daha sonra en yaygın olanı psikolojik. Psikolojik tarafı aslında biz çok küçükken bize dayatılan sınav stresiyle başlıyor. Sınav stresi dönemindeki öğrencilerdeki saç dökülmesi oranı %40 oranında. Yani genç yaşta saç dökülmesi çok fazla görülmekte okul çağı çocukları içerisinde. Stres demişken stres sadece sınav stresinden bahsetmiyoruz. Bu iş yerinde yaşamış olduğunuz bir stres olabilir. Günlük hayatınızda yaşadığınız bir stres olabilir. Stres saç dökülmesinde yine önemli bir sebep olarak gözüküyor. Fakat saçın evreleri var. Nasıl evreleri var? Gelişme, gerileme ve dinlenme olarak erkekte 3 dönem yaşıyor. Gelişme evresi sizin doğduğunuz zamandan çocukluk döneminize, ergenlik döneminize kadar olan saçınızın geçirmiş olduğu evrim süreci aslında gelişim süreci. Orada saçınız tam olarak gelişme çağını yaşıyor. Ergenlik döneminden 30 yaş ortalarına kadar bir gerileme dönemi yaşıyorsunuz. Saçınız her yıl farklılıklar yaşayarak ilerliyor ve saç kaybı yaşıyorsunuz o dönemde. Herkes de aynı oranda saç kaybı yaşanmıyor. Evet, doğru. Ama o saç kaybının en fazla yaşandığı dönem ergenlikle 30 yaş ortaları olarak geliyor. 30 yaş ortalarından yani 35-36 yaşından ilerisi dinlenme dönemine giriyor ve saç beyazlamaya başladıkça dökülme yavaşlayıp durarak kendi sabit halini alıyor. Ta ki sağlık problemleriniz çok fazla artmaya ve çok fazla ilaç kullanmaya başlayana kadar. Diğer nedenlere gelirsek, belirli bir sağlık problemlerine yönelik saç dökülme. Bu bir ilaç kullanımı olabilir, çok yoğun bir tedavi ortamı olabilir. Bu saç dökülmesini tetikliyor. Çok aşırı sigara, alkol ve madde kullanımına bağlı saç dökülme. Bunun da geri dönüşü diğerlerin kadar aslında zor oluyor. Diğer bir dökülme de Herkesin, her erkeğin sıklıkla yaşadığı mevsimsel saç dökülme. Yani ilkbahar ve sonbahar dönemlerinde yaşadığımız saç dökülme sebepleri. Peki nasıl kontrol altına alacağız? Öncelikle her zaman sağlığımız ön planda, bunun için bir kan testi yaptırıyoruz. Alerjik reaksiyonlarımız ne durumda? Onları biliyor olmanız gerekiyor. Çünkü kullanacağınız ürünler ya da saçınıza uygulayacağınız işlemler içerisinde sizi alerjik olarak tetikleyecek herhangi bir madde varsa bu da problem yaratacaktır. O yüzden bu iki şey önemli. Kan testiniz, yani demir ve B12'niz ne durumda onlara baktırmanız ve alerjik reaksiyonunuz ne durumda buna baktırmanız çok önemli. Saç derisi bakımını ihmal etmeyeceğiz. Saç derisi bakımından kastım burada aslında saçta papila denen bir hücre var. Saç kökünün alt tarafında olan bir hücre. Bu soğan şeklinde bir saç kökü düşünün. O kökün alt tarafında papila denen bir hücre var. Saç bundan besleniyor. O hücreden, kandan aldığı besinlerle beraber saçı oradan besliyor. Aslında detaya inmek gerekirse sizler için. O papila denen hücrenin sürekli nefes alması lazım. Yani sizin o kan dolaşımını hızlandırabilmeniz için de o saç derisinin her zaman temiz olması lazım. Buna dikkat etmeniz gerekiyor. Dikkat etmek için ne yapıyoruz? Öncelikle saçınızda ürün varken uyumuyorsunuz. Akşamları saçınızı yıkayıp yatıyorsunuz. Aman ben sabah duş almadan çıkamam gibi alışkanlıklarınız varsa eğer, bu alışkanlığı sabah tekrar saçınızı yıkayın ama şampuanlamayın. Bu çok önemli. Bakın, eğer saçınız ürünlüyken yatarsanız saç siz uyurken, yani vücut dinlenme esnasındayken saç kökleri de açılıp kapanıyor. Açılıp kapanıyor ve nefes alıyor. O nefesi engellemiş ve terle beraber o ürünü aşağılara doğru götürmüş olursunuz ve kök daha hızlı bir şekilde ölmeye başlar. Mevsim değişikliği dönemleri önemli. Baharlar, yani ilkbahar ve sonbahar dönemi sizin saçlarınızı kendi içerisinde yenilenme dönemi oluyor. Bundan bahsederken aslında şundan bahsetmiyorum. Her gün 80 ila 100 tel arasında saçınızın dökülmesi normal. Siz bunu ama duşta göreceksiniz, ama gün içerisinde elinizi saçınıza attığınızda göreceksiniz. Ama 80 ila 100 tel tamamen normal. Saçınız çok fazla yağlıysa, bakın çok yağlıysa, çok iyi hızlı yağlanıyorsa ve siz 2 günde bir saç yıkıyorsanız eğer, yağlı saç daha fazla dökülme eğilimi gösterecektir diplerden. Daha fazla yumuşadığı için daha fazla dökülme eğilimini hissedeceksinizdir daha doğrusu. Onu söylemek doğru olabilir. Bunun için de yağ dengesini kontrol edici şampuanlar, ama profesyonel şampuanlar, profesyonel destek alarak, burada şuna çok dikkat edin. YouTuber'ların, influencer'ların benim saçıma şu iyi geldi, ben saçımı şuradan iyi yaptım, şu şampuanı kullanın, bu şampuan şudur, bu şampuan budur gibi söylemlerin hiçbirine inanmayın arkadaşlar. İnanacağınız tek nokta bir doktorunuz, iki kuaförünüz, üç eczacınız. Bu gibi şeyler farklı menfaatler üzerine inşa edilen şeyler. Buna lütfen dikkat edin ve herkesin söylediğine koşmayın diyorum. Kullanacağınız dökülme önleyici ürünü tercih ederken öncelikle iyi markaların Kendini kanıtlamış ürünlerini tercih etmenizi tavsiye edebilirim bu noktada. Ve sürekli kullanılmaz, bunu unutmayın. Yani siz sürekli bir şekilde bir dökülme önleyici ürünü kullanamazsınız. Vücudunuzu şaşırtmanız gerekiyor. Yani vücudunuzu bu konuyla alakalı alıştırmamanız lazım. O saçınızı o ürünü sürekli almasını alıştırmamanız lazım. O kürün kendi içerisinde sağlamış olduğu size önerilen şekilde kullan, çünkü hepsinin kullanma şeyi farklı, kullanma alışkanlıkları, kullanma süresi farklı. O kullanma süresi içerisindeki dönem dışında o döneme uyarak, ama genelde bu dökülme önleyici ürünlerin hepsinde şöyle bir özellik vardır. Bıraktığınız anda sıfırlanır. Unuttuğunuz anda sıfırlanır. Çok nankördür. Buna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Kullanacaksanız aynı disiplini, aynı süreklilikte kullanıp bırakıp ara verip tekrar devam etmeniz en önemlisi. Ve biraz önce dedim ya, mevsim değişikliklerini kullanırsanız eğer o aradaki mesafeyi çok rahat bir şekilde kapatabilirsiniz. Saç uzatmak için o mevsim değişikliği dönemleri çok doğru dönemler değil. Kullanmaya alışmadığınız saçı bakması da zor olacaktır. Bakması zor olduğu için mevsim değişikliklerine saç uzatmaya da girdiğiniz anda hem saçı uzarken gerekli besini vermezseniz eğer dökülme bir nebze olsun artacaktır. Doğru saç kesimi önemli. Doğru saç kesimi derken şunu çok fazla yaşıyorum. Ben kendi nazarımda yaşıyorum. Yanlış saça yanlış saç kesim işlemi uygulandığında, saç daha fazla ince gözüktüğünde misafir, yani siz saçınızı incelmiş ya da dökülmüş hissediyorsunuz. İşte ara makası çok yanlış yerlerde kullanıldıysa, saç usturayla çok yanlış yerlerde inceltildiyse gibi durumlarda da saç aslında ince olmamasına rağmen, dolgun olabilecek şekilde olmasına rağmen o etkenlerden dolayı saç çok zayıflamış ve dökülmüş gözükebiliyor. Buna da dikkat etmeniz lazım. Saçınızı tanımanız lazım her şeyden öte. Sizin saçınızı tanımanız lazım. Çünkü erkek tipi saç dökülmeleri nereden başlar? Önlerde ve tepeden başlar ve bir zaman sonra bunları kapatmak biraz zorlaşabilir. Saç ekimi ya da saç protezi gibi seçeneklere yönlenmeye başlarsınız. Ama sadece dışarıdan beslemeniz olmaz. Saçı içeriden de beslemeniz lazım. Yani kendi yediklerinize de dikkat etmeniz lazım. Demir çok önemli. B12 çok önemli. Omega 6 çok önemli. Biyotin çok önemli. Kafein önemli. Fakat kafein demişken 8-10 bardak kahve için günde gibi bir durum yok. Ama günde belirli oranda kahve içmeniz de canlandırıcı etki sağlayacaktır. Çok geniş bir konu aslında. Fakat ben size olabildiğince temel bilgilerle özetlemek istedim. Bana mail yoluyla ya da Instagram adresime mesaj yoluyla iletebilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.